Herkese merhabalar. Uzun zamandır video atmıyorduk. Yavrularımızı göstermek istedim. Bu yavrularımız şu kulağı kesikle şu diğer kulağı kesik olan eski yavrumuz. Bunları eski Malatya'dan getirmiştim ben. Malatya Battalgazi'den. Bunlar çok zayıftı. Biraz toparladılar. Daha zamanla toparlayacaklar. Ee, bunlar diğerlerine göre kafası daha kalın olur. Çünkü bunların son getirdiklerimin onlarda sanki Anadolu çoban köpeği karışımı var. Şimdiden de kendini belli ediyor zaten. Bunlar küt ağız olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü annesi de öyleydi. Annesini verdik. Annesi çok zayıftı. Getirdiğimiz zaman hastaydı. Biliyorsunuz videolarımı takip edenler. Sonradan kilo aldırdık. Bugün de bir dışarı çıkartalım dedik. Hava soğuk ama bana göre soğuk ama onlara göre hiç umursamıyorlar vallahi. Kangal soğuğu seviyor biliyorsunuz. <laughs> Bu erkek arkadaşlar. O diğer giden dişi. Dişi biraz başına buyruk ama erkek. Ama dişinin eşkali falan daha güzel. Erkeğe göre daha güzel duruyor. Evet, dişi bu. Dişinin eşkali, şekli, rengi, kafası, ayakları, her şeyi erkeğe göre benim daha çok hoşuma gidiyor. Diğerlerinde de erkek olan bu. Diğeri de dişi. Bunlar onlara göre biraz daha hırlak arkadaşlar. Son getirdiklerim. Hayvanlara, insanlara karşı görüyorsunuz arkadaşlar. Kuyruğunu dikmeye başladılar. İnsanlara karşı, hayvanlara karşı biraz daha ee, saldırganlar, havlıyorlar ama diğerleri kulağı kesik olanlar havlamıyor şimdilik. Bu kadar arkadaşlar, böyle göstermek istedim. Size e, yavruların gelişimini falan göstereyim dedim. Bakımlarına devam ediyoruz. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.